Ne kalem yazar onu ne de kağıda sığar. Bilinmez ummandır sevda dediğin. Gün olur düşeni bir yudum suda boğar. Dipsiz bir kuyudan farksızdır sevda dediğin. Ellerine kelepçe, boynuna ilmek takar. Alır kıymetli canın, kor ateşlerde yakar. Ne yana dönersen dön, o hep kalbine batar. Uykuların haram eder sevda dediğin. Solumda bir yer var, durmadan acıyor dersin. Her adım atışında sızlar, göğsüm sancıyor dersin. Şerbet diye zehr içer, bal diye avu yersin. Bir lahza huzur vermez, hüzne boğar sevda dediğin. Bağırır çağırırsın duyulmaz sesin. Haykırmak istersin de çıkmaz nefesin. Ölümü ararsın ta ki gel ey neredesin? Yaşarken öldürür seni sevda dediğin. Bahçende gülleri soldurandır o. Ellerine külleri doldurandır o. Saçını başını yoldurandır o. Seni sana bırakmaz sevda dediğin. Seni sana bırakmaz sevda dediğin. Sevda dediğin.